Samsun Terme'ye bağlı eski adıyla Orta Gerfi, yeni adıyla Orta Söğütlü köyündeyiz. Burası bir Çerkez köyü. Ömrü hayatımızda, yani programın hayatı boyunca ilk defa bir Çerkez köyüne gelmiyoruz ama ilk defa programımızda bir Çerkez düğününe davetliyiz. Acaba Çerkez düğünü nasıl, onu biz de merak ediyoruz. O ne be, iyi kalabalık be.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Bir an Saadettin Teksoy modundayız değil mi? Selamun aleyküm köylüler. Hayır hayır, hep, hep birazdan aleyküm selam Saadettin Bey. Buyurun. Selamun aleyküm köylüler. Tabii herkese böyle söyletirsen hafif havalara girersin. Böyle Teksoy gibi şişip, tövbe tövbe. Hafif. Nasılsınız? İsim?
İyiyim, teşekkür ederim. Süleyman.
Süleyman Bey, niye tek kravatlı sizsiniz ya da iki üç kravatlıdan biri sizsiniz?
Süleyman. Ee, damatın abisi olduğum için e, damatın abisi kravat takıyor diğerlerine.
Damadın abisi kravat mı takıyor? Damadın abisinin elindekiler ne?
Şimdi damatın abisi aynı zamanda Hatiago dediğimiz e, gençler Hatiago.
Af buyur. Hatiago.
Hatiago dediğimiz gençleri organize eden kişi olduğu için e, mecbur bunları da taşımak zorunda kaldık.
Ee? Gençlerle bunun ne alakası var?
Şimdi bunları bu şekilde çalacağız.
Süleymancığım.
Gençleri daha oyununa konsantre edeceğiz. Daha fazla böyle ateşlendireceğiz. Daha e, Kafkas oyunlarının inceliklerini göstereceğiz.
Bu bir gaz mı verir gençlere? Nasıl çalınıyor bu?
Tabii. Tabii bu bu şekilde çalınıyor.
Çalan çalıyor tabii yani. Hiç hiç hiçbir kıpırdı yok.
Bu şekilde çalıyoruz.
Gençler öyle duruyor. Mel mel bakıyor yani.
Şimdi gençler izin almadan, hamate dediğimiz büyüklerimizden izin almadan oyun oynayamıyorlar.
Hadi.
Oyun oynayamıyorlar.
Büyükler sadece yaşça büyük olanlar mı?
Yok. Köyün en büyük, en sayılır, hatır sayılır, en sözü dinlenen kişisi gençlere buyurun düğün başlayabilir diye gençler onların yan...
Ha, önce büyüklerden izin alacağız Çerkez düğünü için.
Tabii tabii tabii. Aha, tabii.
Alalım.
Tabii. O zaman buyurun.
Alalım Süleymancığım.
Gençlerimiz köyümüzün hamatelerinden düğünümüzü başlatmak için gidip hep birlikte gidip iznimizi alıyoruz. Düğünümüzü başlatıyoruz. Tabii izin verirlerse. Buyurun gidelim.
Dur tut ki izin vermedi. Ne yapacağız? Kalacak mı? Yatacak mı düğün?
İz, izin vermediyse düğün yapamıyoruz. Hiçbir şekilde oynamıyorlar. Oynayamıyorlar.
Olur mu öyle şey canım? İhtiyarın biri izin vermedi diye düğün iptal edilir mi ya?
Vallahi onları bunlara sormak lazım.
Soralım.
Soralım.
Gel hadi ceyran, hadi ceyran, dele ben sene hayran, sene kurban. Gel gel hadi ceyran.
Bu iki kişiden mi izin alacağız?
Bu köylerimizin hamatesi Zekeriya amca, Hasan amca.
Selamünaleyküm tamateler.
Amca.
Lütfen, lütfen. İzin vermezsen düğünde yatıyor, çekimde yatıyor. Müsaade et, elini yalayayım hatta.
Müsaade, teşekkürler. Müsaade. Gençler. Hoş geldiniz, teşekkür
Dayım benim. Sizin elinizin de yalanması gerekiyorsa. Ha işte iş için nelere nelere katlanıyoruz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ah, ah. Dur dayım, müsaade et, müsaade et, müsaade et ya. Ya ne be, gel dünden beri mö mö. Ne demek istiyorsun? Bir inek var, beni görünce gaza geliyor. Şimdi e, izin istiyoruz düğüne başlamak için.
Hay hay müsaade var, buyurun.
Vay dayım benim. <laughs> Dayım benim be. Askerde bir yemin töreninde bu kadar tırstım hani. <laughs> Rezil oluruz diye. Bir de izin vermeyeceğim diye korktum. Peki hiç izin vermediğiniz oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Oldu. Müsaadesiz izin yok. Müsaade
İzin vermiyorum dedin, ne olur? Dağılır mı herkes?
ya müsaadesiz olmaz. Müsaade alınacak.
Hayır, alamadık diyelim. Ver, vermedin o gün.
Alır. Vermedin artık biz büyükler şekili gider.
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 Ne olur? Düğünde yatar.
Düğün de yeter.
Damat vurmuyor mu sizi sonra hani?
Yok, damat bir şey yapamaz.
<laughs> Öyle mi?
Yok, büyüklere, büyüklere saygı var.
Peki ne, neye? Peki. Başlayabiliriz biz yani. Hay yaşa dayım benim be.
Başlayabiliriz serbest ha. Serbest.
Abi bir izin alacağız.
Günlerde, günlerde.
Ne? Ablalar. Merhabalar. Cümleten merhaba.
Evet. Değerli konuklarımız, hametelerimizden aldığımız izin üzere gençlerimiz sizlere Adige Nisaşı yapacaklar.
Buyur.
Adige Nisaşı, Çerkez düğünü demek, Çerkezce.
Adige Nişase.
Adige Nisaşı.
Hi. We come from Istanbul. Evet.
Hepinizin inşallah güzel bir şekilde eğlendireceğiz. Düğünümüz şen olsun.
Onun Çerkezcesine düğünümüz şen olsun.
Tinisaşı Bodaka Vorov.
Sımısaşe una çora bir goroho. Horoyo.
Oynanayda, nayda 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 oynanayda, cilvel oynanayda.
Yapamam ben. Ben hak. Kız bir dur, nereye gidiyorsun kovalamakta? Dur.
Kolay gelsin. Oynuyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki ben sizi ya. Akordeon eşliğinde kolay gelsin.
Keşkek tazı, keşkek! Keşkek!
Ama keşkek.
Keşkek tazı! Tazı, tazı!
Kesi, kesi. Ne? <laughs> Ne yapacağız?
Şu, şu!
Parmağınla, parmağınla.
Huş. Hu. Hu. Hu.
Aa,
Olmamış bu, daha dönmesi lazım.
ulan aldık sabahtan beri da.
Hu.
Şu.
Seninki hiç pişmemiş abicim. Bir de buradan bakalım biz ya. Bu ne ya? Bunun daha bir buçuk saat dönmesi lazım abi.
Azwa, azwa. Azwa huwa.
Apo ho ho, bir buçuk saat en az huya ho. Ne ho oğlum? Öyle bir keşkek ki yapan yoruluyor, çalan yoruluyor, tadan yoruluyor, seyreden yoruluyor.
Azwa huwa. Bu sefer tamam. Azwa huwa.
Sen ayrılabilirsin. Seninki tamam, bunlarınki olmamış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle. Sadece abininki doğru. Sen ayrılabilirsin. Seninkine de bakayım dayıcım ben be. Vah garip dayım benim.
Terlesin asker damlamamış zaten olmaz bu.
Bu yaş daha.
Bak bakalım bak kardeşim bak.
Bu yaş daha dayım benim.
Şoray kardeşim bak, kaymak kaymak. Lokum gibi olmuş.
Dayı seninki de çok güzel olmuş. Sen de ayrılabilirsin. Devam devam.
Eyvallah. Ya sakın. Olmadı, daha olmadı.
Seninki de tamam. Seninki de. Sen beceremiyormuşsun. Sende var, sende. Sen beceremiyorsun. Tek başına devam abicim. Ya ho ho ho. Bu ne daha pişmemiş. Devam ya. Devam.
Zada şu zada. Kapsık yapma ofumu.
Bak kötü bir şeyse sana keşkek dövdürtürüyorum diye kötü bir şey diyorsan keşkeği niye siz yapıyorsunuz abicim? Hanımlar yapmaz mı keşkeği?
Keşkek erkek işi.
Erkek işi mi? Vallahi helal olsun. Demek ki Çerkez biri kızınızı istiyorsa verin gitsin gözü kapalı.
Olsun tabi. Düşünmeden. <laughs>
Senin iyi düşünmüşler galiba. He? Biraz uzun mu sürdü?
Uzun sürdü uzun. İşte ustaya bir daha soralım.
Erkekler mi yapar keşkeği düğünde?
Usta.
Soralım ustaya. Ustacım. Ustacım diyorum ya.
Onu onu onun
İzin alacağız diye gibi. Nasılsınız sayın konsolosum?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyisiniz. Hatırladınız değil mi? Düğün konsolosumuzu kapısında az beklememiştik. İzin alacağız, vize alacağız diye.
Öyle kolay değil.
Değil değil. Bir bakın lütfen.
Kolay değil. Ho ho. Azwa ho.
Akba ho.
Loku loku.
Lohu lohu. Ha.
Loku.
Diyor ki olmamış diyor. Devam diyor.
Aswa aswa ho ya aswa ho. Fazla bile dövülmüş diyor.
Ha, anlamıyoruz ya, salla sen.
Bundan sonrasını
Loho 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 loho.
Yok abi tamamdır. Usta tamam diyorsa tamamdır. Düğün yemeğimiz bu mudur?
Evet. Afiyet olsun. Düğün yeme.
Teşekkür ederiz.
Lepsimiz de var daha da o bitti.
Lepsi?
Lepsi lepsi.
Bağırma, anlıyor. Sensin lepsi. Hatta lepistes. Japon balığı. Lepistes Japon balığıydı değil mi? Yanlış olmasın.
Yanlış olmasın.
Düğün yemeğimiz hazır.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Geliyoruz.
Seni alma oynanayda, cilveli oynanayda, başladın ağlama oynanayda.
Bu kazanın altında ne var?
Altında köz var. Köz, köz.
Köz. Ha.
Rakı pes o rakı.
Zoku, zoku.
Doğru. Reku.
Zoku ha.
Re, reku, rekulu mu?
Ha. Zoku. Köz, Çerkes'te zoku.
Reku.
Zoku ha.
Kazanın içinde ne var?
Kazan içinde pirinç var, pirinç, pilav.
Pilav.
Ha pilav.
Ona ne diyorsunuz Çerkezce?
Pil, pilav diyor bizde.
Aynı yani. Çerkezce, Türkçe fark etmiyor.
Aynı ha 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 ha.
Neli? Sade pilav mı?
Ta, keti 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 var, keti var.
Sensin ketum. Ne, ne ketumu?
Keti. Tavuk var bunda.
Muhoro o. Muhoro kete. Hakikaten sağlam keteymiş. Kimin ketesiydi bu?
Köy ketisi, köy, köy.
Hasan dayı, Hasan dayı.
Gitmiş galiba senin kete gitmiş.
Köy ketisi bu, ha keti gitti.
Eyüpçüm. Bir bak bakalım canım. Yavrum her şeyi kamerayla paylaşma. O bir canlı değil. O bir makine. Salim abinin ketesi bu ya.
Evet evet.
Nasıl kıydınız? Sensin şişko. Ha, sen o elinde sopa var diye havalara girme. Geldiğimizden beri, geldiğimizden beri laf giydiriyorsun bize. Şaşkosu, ne şaşkosu? Sensin şaşko. Ne demek şaşko?
Şu diyor yani ye diyor.
Aa canım benim.
Yani.
Buyurun tadın diyor.
Ya kusura bakma ya.
Tabii ya, tabii ya, kültür eksik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.